Herkese selamlar. Tahmin edin neredeyim? <laughs> Şöyle bir gösterecek olursam. Tahminleri alalım. Dikili Salihleraltı plajındayız.
Ve buranın kış halini gösteriyorum sizlere. Yazın bu plaj e, işten çık işten e, öğlen öğle yemeğine falan geldiğimiz zaman ara ara gelirdik, böyle insan kalabalığı. Ama şimdi denizin getirmiş olduğu yosunlarla kaplı. Ama muhteşem görüntüler sunuyor. Çok güzel. Pamuk gibi böyle üzerine çıkıyorsunuz, böyle sanki içine göçeceksiniz bu yosunların. Bir yandan da ayakkabılarımı ıslatmamaya çalışıyorum. Deniz gelip gelip duruyor. Selamlar Levent Bey. Merhaba diyen herkese selamlar. Merhabalar. Ayakkabılarımı ıslatmış bulundum artık. Islatmayayım dedim ama görüntü alacağım diye. Bakar mısınız ne kadar hoş. Bugün bayağı bir yağmur yağdı. <clears throat> Hem gece hem sabah öğlenleyin. Bir sahiller altında bir çiçekçimiz var. Oraya gidelim dedik bir şeyler bakmaya. Çiçek falan bakmaya. Ama maalesef hiçbir şey yoktu çiçekçide. Onlar da kış moduna girmişler. Hiçbir şey yok. E dedim siz şey için yaşıyorsunuz. <laughs> Sadece yazlıkçılara çalışıyorsunuz. En azından bir, bir iki kış çiçeği bulundursaydınız iyi olurdu dedim ama yapacak bir şey yok. Efendim şimdi ee, en son yılbaşı dileklerimizi sunduk videoyla. O videomuzu yayınladık. Şimdi ben yeni bir video hazırladım. bir Ocak'ta e, biz İzmir'deydik. Yeni bir İzmir videosu hazırladım. Bu sefer biraz daha böyle farklı yerlere gittik. Benim için de yeni keşifler oldu. Güzeldi bu. Plaj bunlarla dolu. Tenis topu gibi.
Yeni keşifler oldu. E, asansöre git çıktık. Öncelikle ben hiç çıkmamıştım oraya. Onun dışında e, zaten Bayraklı'da geçirdik gecemizi. E, otuz bir Aralık'ı gecesini arkadaşlarımızla. Ertesi sabah da Bornova'ya e, Varona Gezgini adında bir e, kafeye gittik. Ki bu kafe sahibi Murat Bey, Murat Hoca diyorlar. Öğretmenmiş kendisi zamanında. Eskişehir'de. Hala öğretmen mi onu bilmiyorum. Ee, ve bir hayali bir kafe açmakmış. Ve bu arada dünyayı gezmiş, yüz doksan yedi ülkeyi gezmiş bir e, öğretmen. Oradan buradan topladığı eşyalarla, bir şeylerle böyle bir kafe açmış Eskişehir'de. Sonra bu bir zincire dönüşmüş. İzmir'de de bunun şubesi varmış. Biz oraya gittik. Kahvaltımızı ettik. Harika bir video oldu benim için. Umarım sizler de beğenirsiniz. Cuma günü yayınlayacağım. O zaman görürsünüz. Aziz Bey... Ha yok, yeni bir mesaj var zannettim. Eski mesajmış. Yani yeni videomuz İzmir, Asansör, Darya Moreno Sokağı ve Bornova, Varona Cafe. Onun hazırlıklarını yapıyordum ben bütün gün sabahtır onu editiyle uğraştım. Onu yükledim. Artık altyazılarına geçeceğim. Böyle yavaş yavaş hazırlıyorum. Derken buraya gelince dedim bir canlı yayın açmamak olmaz. Bu arada sesim nasıl geliyor arkadaşlar? Sesim geliyor mu? Daha önce canlı yayınlarda sesiniz çok gelmiyor diyorlardı. Şu an nasıl? Biri bana cevap verebilir mi rica etsem? Aziz Bey, Levent Bey, kim cevap verebilirse. Böyle birkaç tane <laughs> arabalarla yanaşmışlar buralara. Cız çık cız çık cız çık müzik çalıyorlar. Onlardan da uzak durmam lazım ki müzik sesi buraya girmesin yayınımıza diyerekten. Bakın her yer bunlarla dolu. Umarım güzel bir yılbaşı geçirmişsinizdir.
Daha önce dileklerimi sundum ama tekrar buradan ileteyim. Umarım hepiniz için muhteşem, mutlu, sağlık dolu, ekonomik anlamda gayet dolu bir e, banka hesabıyla hesaplı bir yıl olur. Nora, Noracığım da burada geziniyor. İyi ki denize girmedi. Yani iyi bir sene geçer inşallah hepimiz için. Ee, benim kendim için e, dilediğim bir şey vardı. Burada tekrar hatırlatayım onu. Arkadaşlar, yayınladığımız videolarda e, beğenme yapmalar, like'lar, ne bileyim herhangi bir yorum yapmanız ya da paylaşmanız ya da paylaşıyor gibi yapmanız. Bu tip şeyler çok mühim. Ee, YouTube algoritmasının bizi tanıtması açısından, biraz daha ön plana sunması açısından. Sizlerden dediğim gibi tek ricam çevrenize, kanalımızı önermeniz. Bu senede kanalımızı büyütmeye, büyütme isteğimize yardımcı olmanız. Önceki videomda da dediğim gibi bu kanalı böyle bir bomba gibi bir kanal haline getirmemde yardımcı olmanız. Tek dileğim bu. Sizlerden. Ancak sizler yapacaksınız bunu. Teşekkür ediyorum her şey için. Şu ana kadar olan destekleriniz için. Ee, biz buradan yavaş yavaş ayrılalım. Böyle Dikili Salihleraltı'nın bu halini de göstermiş olduk sizlere. Kendinize iyi bakın. Lionel de ileride geziniyor. Videomuzu hatırlayanlar bilirler. Havalimanına kız kardeşini almaya gitmiştik zaten. O da orada geziniyorlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Cuma günü İzmir videomuzda. Bay bay.